Arkadaşlar merhaba. 6. sınıfın 2. ünitesiyle ilgili bir boşluk doldurma var. Hemen o boşluk doldurmayı yapalım arkadaşlar sizinle birlikte. Hem kısaca bir tekrar olmuş olur hem de bir etkinlik yapmış oluruz arkadaşlar. Cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz diyor. Birinci soru, Anadolu'yu tanımamızı sağlayan Büyük Selçuklu ve Bizans devletleri arasında gerçekleşen ilk savaşın adı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle yapmıştım. 3 tane savaşı bilmemiz lazım Anadolu için. Anadolu'da ilk savaş Anadolu'nun kapılarının çalındığı Pasinler Savaşı'dır. İkinci savaş Anadolu'nun kapılarının Türklere açıldığı savaş Malazgirt Savaşı ve Anadolu'yu kesin olarak yurt olarak benimsendiği savaşta Miryakefalon Savaşı'ydı. Yani şöyle düşünelim. Şurayı Anadolu olarak düşünürsek, şimdi burayı bir ev olarak düşünün Anadolu'yu. Kapı çalınıyor. Hangi savaşta? Pasinler Savaşı'yla. Burada bir keşif yapılacak. Sonra içeri giriliyor. 1071 yılında içeri girilerek Anadolu'nun kapılarının Türklere açıldığını söylüyoruz. Üçüncü savaş da bu içeri girdikten sonra Anadolu'ya tam olarak hakim olduğumuz savaş, o da Miryakefalon Savaşı. Bunu söyledikten sonra buraya ne diyeceğiz o zaman? Pasinler Savaşı diyeceğiz arkadaşlar. Şuraya Pasinler diyeceğiz. Evet. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Türklerin Anadolu'daki hakimiyetini kesinleştiren savaştır. Az önce söyledim. Hakimiyetin kesinleştiği savaş ise Miryakefalon. Miryakefalon Savaşı hakimiyetimizin kesinleştiği savaştır. 3'e bakalım. Haçlı seferleri nedeniyle kesintiye uğramış ticareti canlandırmak için Türkiye Selçuklu Devleti'nin yaptığı eserlere verilen ad nedir diyor. Arkadaşlar ticareti canlandırmak için kervansaraylar yapılmıştır. Bunu yazalım. Kervansaray nedir? Hemen söyleyelim. Kervansaray. Kervansaray günümüzdeki bu seyahat halinde otobüsle seyahat ettiğimizde durduğumuz tesisler var ya, aslında günümüzdeki bu tesislerin geçmişteki işleyişi diyebiliriz. Yani kervanlar gidiyor, yoruldu. Ne yapacak? Dinlenmek için bir yer ihtiyacı hissedecek. Orada duracak, hayvanlarını otlatacaklar, kendileri dinlenecekler. Böyle yapılara biz kervansaray diyoruz. İşte Haçlı seferlerinde ticareti canlandırmak için yolun belirli yerlerine kervansaraylar inşa edilmiş ve ticaret daha güvenli ve daha sağlam yapılsın diye, daha konforlu yapılsın diye inşa edilmiş yapılardır. Biz bunlara kervansaraylar diyoruz arkadaşlar. Evet. Dördüncü soruya bakalım. İslami ilimler ve pozitif bilimlerin okutulduğu külliyelerin içerisinde bulunan eğitim kurumlarına ne denir? Tabii ki medrese denir arkadaşlar. Medreseler. Hemen şuraya yazalım medreseyi de.
Beşinci sorumuza bakalım. Kudüs'ü Haçlılardan kurtararak 3. Haçlı Seferi'ne yol açan Eyyubi Devleti'nin kurucusu. Adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar Eyyubi Devleti'nin kurucusu kimdir? Selahaddin Eyyubi'dir. Selahaddin Eyyubi. Bunu da yazalım buraya. Evet. Altıncı sorumuza geçelim hemen. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğol istilasına uğramasına neden olan savaş. Şimdi arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti kurulduktan sonra 1243 Köse Dağı Savaşı'yla Moğollar tarafından büyük bir istilaya uğrayacak ve aslında Türkiye Selçuklu Devleti'nin zor günler beklediği anlardır o da. Buraya ne diyeceğiz? 1243 Köse Dağı Savaşı diyelim. Köse Dağı Savaşı. Evet, Moğol istilasına uğranan savaş. Aslında bu savaşları çok ezberlemenize gerek yok ama önemli olaylar olduğu için arkadaşlar biraz bunları öğrenmemizde fayda var. Yedinci soruya bakalım. 1075'te İznik'i başkent yaparak Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuran kişi kimdir? Tabii ki Süleyman Şah'tır. Arkadaşlar Süleyman Şah, bunu da yazalım. Süleyman Şah. Evet. Anadolu'da kurulan ilk Türk devletinin adı. Anadolu'ya geldikten sonra işte 1075'te İznik başkent yapılarak kurulan devlet nedir? Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Hemen bunu da yazalım arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Devleti. Evet, bunu da buraya koyalım. Evet, birinci etkinliğimiz bu şekilde bitti arkadaşlar. Hemen ikinci etkinliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci etkinliğimize geldik. İkinci etkinliğimizde doğru yanlış etkinliği. Hemen bakalım neler söylüyor ikinci etkinlik bize. Birinci sorumuz, Anadolu'da yaşamış önemli sufi ve düşünürlerden biri de Mevlana Celaleddin Rumi'dir. Evet arkadaşlar, doğrudur. Mevlana Celaleddin Rumi sufi ve düşünürlerden biridir. Anadolu'da yaşamıştır 13. yüzyılda. Yani buna doğru diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakıyoruz. Anadolu'nun kapılarını Türklere açan, sonrasında Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini sağlayan savaş Pasinler Savaşı'dır. Şimdi arkadaşlar 3 tane savaş söylemiştik. Bunlardan birisi Pasinler Savaşı'ydı. Bizanslarla yapılan ilk savaş Pasinler'di 1048 tarihinde. Fakat Anadolu'nun kapılarının Türklere açıldığı savaş ikinci savaş olan Malazgirt Savaşı'dır. O zaman buna biz yanlış diyeceğiz. 1071 Malazgirt'tir o savaş. Buna yanlış diyoruz arkadaşlar. Peki. Dördüncü Haçlı Seferi. Üçüncü sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Dördüncü Haçlı Seferi Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkentini İznik'ten Konya'ya taşımasına sebep olmuştur. Arkadaşlar bu bir bilgidir. Birinci Haçlı Seferi'dir bu. Dördüncü Haçlı Seferi'nde böyle bir durum yoktur. Birinci Haçlı Seferi'nden sonra başkent taşınmıştır. Buna da o zaman yanlış diyoruz arkadaşlar.
Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğollara yenilerek yıkılış sürecine girdiği savaşın adı Köse Dağı Savaşı'dır. Evet, bundan bir önceki etkinliğimizde, birinci etkinliğimizde Anadolu'nun Köse Dağı Savaşı'yla bir yıkılış sürecine girdiğini, 1243 tarihinde Moğollar tarafından istila edildiğini söylemiştik. Buna da o zaman doğru diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz ne diyor? Beylerine Anadolu'da nereyi fethederseniz orası sizindir diyerek Anadolu fetihlerini hızlandıran Büyük Selçuklu hükümdarı kimdir? Tuğrul Bey yazmış. Hayır, Sultan Alparslan'dır arkadaşlar. Burası yanlış olacak. Sultan Alparslan'dır aslında doğrusu. Evet, ikinci etkinliğimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü etkinliğimize geçelim. Bakalım neler varmış üçüncü etkinliğimizde. Ne diyor arkadaşlar? Aşağıda Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu ifadeleri soru cümlelerine dönüştürünüz. Soru cümleleri. Peki. Malabadi Köprüsü Artuklu Beyliği'nden kalma bir eserdir. Yani Malabadi Köprüsü hangi beylikten kalma bir eserdir? Artuklu Beyliği'nden. Yani böyle bir etkinlik yapmış olsun. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyleri arasında en güçlü olan Danişment Beyliği'dir. Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinden en güçlüsü hangisidir? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Saltuklu Beyliği'dir. Burada bilgi olarak bilgilerin bir tekrarını yapmış oluruz en azından. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Saltuklu Beyliği'dir. Evet, Erzurum'da kurulmuştur. Bunu nasıl soru cümlesi olarak düzeltiriz? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği hangisidir? Saltuklu Beyliği olur cevap. Tokat Niksar'da Yağıbasan Medresesi kime aittir? Hangi beyliğe aittir? Danişment Beyliği'ne. Divriği Ulu Cami hangi beyliğin eseridir? Mengüceklilerin eseridir. İlk Türk denizcisi kimdir? Çaka Bey'dir gibi soru cümlelerine dönüştürebiliriz arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. Orta Asya'da yaşayan Türkler belirli sebeplerden dolayı batıya doğru göç etmek zorunda kalmıştır. Bu sebeplerin en önemlileri iklim bozuklukları, hayvan hastalıkları, su kaynaklarının yetersizliği, boylar arası mücadeleler gibi sebeplerden dolayı bazı Türk beylikleri Hazar Denizi'nin kuzeyinden, Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya gitmiş. Bazıları da Hazar Denizi'nin güneyinden Anadolu topraklarına gelmişlerdir. Sonra Anadolu topraklarına gelince ilk savaş olan Pasinler, sonra Malazgirt yerleştikten sonra Anadolu içlerine girdikten sonra da Anadolu'nun Türk yurdu olmasını kesinleştiren Miryakefalon Savaşı'nı yapmış ve buralarda beylikler kurmaya çalışmıştır. Kurulan beylikler 5 tanedir. Biz bu beyliklere ilk Türk beylikleri diyoruz. Yani bunlar Saltuklular, Artuklular, Danişmentler, Mengücekler ve Çaka Beyliği olmak üzere 5 tane Anadolu'da kurulmuş Türk beylikleri vardır. Bunlar, altını çizerek söylüyorum, ilk Türk beylikleridir.
İlk Türk beylikleri ile ilgili özelliklere şöyle bir kısaca bakmış. Demiş ki işte Malabadi Köprüsü Artuklu Bey'e aittir. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri arasında en güçlüsü Danişmentli Beyliği'dir. Danişment Gazi'nin kurduğu. İlk Türk Beyliği Saltuk Beyliği'dir. İşte Tokat Niksar'da Yağıbasan Medresesi Danişmentlilere aittir. Doğru bilgiler hepsi. Divriği Ulu Cami Mengücek Beyliği'nin eseridir. Doğru bilgidir. İlk Türk Denizci Beylik de Çaka Bey'dir diyerek böyle bir etkinlik, hem bilgi ağırlıklı hem de konuyu tekrar etmek amaçlı bir etkinlik yapmış olduk. Şimdi dördüncü etkinliğimize bir bakalım arkadaşlar. Son etkinliğimiz olsun bu da. Dördüncü etkinliğimiz ne diyor? Şöyle olsun. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Erzurum çevresinde kuruldu. Malazgirt'ten sonra ilk kurulan beyliktir. Aynı zamanda Saltuklulardır arkadaşlar. Saltuklu Beyliği, bunu da yazalım şuraya. İlk Türk beylikleri içinde en güçlüsüdür. Az önce de söyledik, Danişmentliler ilk Türk beylikleri içerisinde Danişmentliler en güçlü olanıdır arkadaşlar. Buraya yazalım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Erzincan ve çevresinde kurulan beylik Mengüceklilerdir arkadaşlar. Mengücekliler. Hemen şunu da yazmış olduk şuraya. Anadolu'da kurulan ilk Türk denizci beyliktir. Arkadaşlar Çaka Beyliği'dir. İlk denizci beylik Çaka Beyliği'dir. Hemen yazalım. Çaka Beyliği. Son sorumuz ise başta Bizans ve Haçlılar olmak üzere Türk yurdunu saldırılara karşı korumuşlardır. Başta Bizans ve Haçlılar olmak üzere Türk yurdunu saldırılara karşı koruyan kimdir? Beyliklerdir arkadaşlar. İlk Türk beylikleridir. Türk beylikleri diyelim buna. Türk beylikleri. Yani Bizans'ın saldırılarına karşı ve Haçlı seferlerine karşı Türk yurdunu korumuşlardır. Kimlerdir? Türk beylikleridir diyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci ünitenin bir kısmıyla ilgili çalışma kağıdı çözdük. İkinci ünitenin diğer kısımlarıyla ilgili çalışma kağıtlarını da ilerleyen günlerde çekeceğim ve atacağım. Sizler de konu tekrarları yaparak çalışmalarınızı tamamlayabilirsiniz. Konu eksikliklerinizi giderebilirsiniz ve ardından benimle birlikte konuları takip edebilirsiniz. Ve kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere çocuklar.